Haliliye Belediyesi'nden geliyoruz dediğim gibi. Şimdi biraz sizleri de tanımak istiyorum. Yani isim olarak sadece söylerseniz. Buradan başlayalım. Yüksek sesle. Ahmet. Murat. Ha, Fırat. Teknoloji yararlı mıdır, zararlı mıdır? Yararlı diyenler parmak kaldırsın. Yararlı diyenler. Tamam. Peki bir dakika indirmeyin. Neden yararlı diye dinlemek istiyorum. Neden yararlı?
Niye ya?
Hocam,
Hocam hocam.
elektrik varken elbiselerimizi makineye atabiliyoruz.
Evet, değil mi? İşlerimizi kolaylaştırıyor. Başka? Neden yararlı?
Hocam bu da kaldı.
Mesela hocam bir şey merak ediyorsunuz, onu gidiyorsunuz telefonda soruyorsunuz.
Evet. Araştırma yapabiliyoruz.
Hocam.
Bir yararı da bu. Başka?
Hocam
Ben zorbalığı
Evet, değil mi? O da bize bir zararı. Güzel. Şimdi yani burada anlayacağınız gibi hem zararları da var hem de yararları var. Biz teknolojiyi doğru kullandığımız zaman aslında daha sağlıklı bir şekilde tamam. Yani teknoloji bağımlılığı aslında o şeye bağlı olmak. Yani telefon, televizyon veya tablet. İşte onları kontrolsüz bir şekilde kullanmak. Yani irademizin dışında teknoloji bağımlılığı diyoruz buna. Yani bu bizim yaşamımızı olumsuz etkileyen bir durum. Bunun olmasını istemiyoruz. Peki olmasını istemediğimiz şeyi nasıl engelleyeceğiz? Ne yapacağız? Fikri olan var mı?
Sizinle sağlıklı beslenmeyi konuşacağız. Kaçta geliyoruz okula?
8:30.
Tamam. Çok güzel. Erken geliyoruz. Tamam. Kahvaltı yapıyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Kimler kahvaltı yapıyor? Güzel. %70'i yapıyor. Kahvaltıda neler yediğinizi söylemek isteyen kim var? Siz söyleyin, isminizi de söyleyin. Anlamak için hem de daha enerjik olmak için kahvaltı sizin için en önemli öğünlerden bir tanesi. Kahvaltıyı mutlaka yapalım. Kahvaltıda şöyle mesela peynir, yumurta, zeytin, domates, salatalık, ekmek, meyve tüketmenizi istiyoruz. Aynen yumurta da. Umarım burada şey yoktur. Poğaça, simit, abur cubur, bisküvi, çikolata yemiyoruz değil mi? İçin. Güzel, bayağı güzel. Hangisini seviyor? Onun yerine tüketmeniz gerekenler ya da okula getirebilecekleriniz tost getirebilirsiniz. Ayran, hani kola, meyve suyu yerine ayran, meyve suyu getirebilirsiniz taze. Ondan sonra sebze kasesi getirebilirsiniz. Kuru meyve getirebiliriz. Sandviç getirebiliriz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çantanızda bisküvi, çikolata, abur cubur yerine bunları bulundurun.
Hocam bisküvi
Su çok önemli. Sizden şunu isteyeceğim. Her gün herkes en az 1,5 litre su içecek mi?
Evet.
Duymadım. Sen söyle. Yüzmek sen. Futbol. Sen. Çocuklar herkes bir ağızdan söylesin. Yeterli. Ve dengeli beslenelim. Hareket edelim. Sağlıklı büyüyelim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinizi alkışlayabilirsiniz.
Akran bizim arkadaşlarımıza deniyor. Yaşıtlarımız bizim akranlarımız oluyor. Peki, bizim akran zorbalığının çeşitleri var. Bunu biliyor muyuz? Evet. Mesela fiziksel zorbalık. Söz hakkı verdiğim bir kişi bana bunu anlatabilir mi? Ne olabilir fiziksel zorbalık? Söyle. Evet, zarar verici hareket.
Fiziksel
Yazılı biraz.
Hocam.
Evet, fiziksel olarak şiddet yapmak, uygulamak. Oyuna dahil etmemek. Bunlar sosyal zorbalıktır.
Herkes bana hocam ben
Bir saniye.
Peki.
Çocuklar, hocam özür dilerim. Arkadaşlar lütfen hocamızı dinleyelim.
Hocam siber zorbalık telefonda yorumlarda kötü bir şey yazmak.
Evet. Evet, telefon üzerinden zorbalığa uğratmak, rahatsız etmek, rahatsız edici mesajlar yazmak siber zorbalığa giriyor.
Dalga geçmek. Instagram'da.
Evet. Peki biz zorbalığa uğradığımızda ne yapacağız? Okulda veya evde, dışarıda, evde değil dışarıda zorbalığa uğruyoruz. Ne yapacağız? Evet. Evet, büyüklerimize bu durumu anlatıyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Büyüklere zorbalığa uğradığımızı anlatıyoruz ve bir cümlemiz var bizim. Bu cümlemizi biliyor muyuz? Beraber diyelim mi?
Evet.
3, 2, 1.
Dur.
Duymadım.
Dur.
Güzel.